Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor drilkerbike. Kanalım Doktor drilkerbike ve bisiklet dünyasına hoş geldiniz. Bugün İstanbul'daki büyük bir bisiklet bayisi olan House of Bike'a geldim. Carraro'nun yeni elektrikli bisiklet modelleri var. 2024 senesinde iyice yaygınlaşacak, piyasaya çıkacaklar. Burada da birkaç modeli olduğunu internet sayfasından gördüm. Merak ettiğim bir model. Modelin adı Kifuka X arkadaşlar. 29 inçlik bir dağ bisikleti modeli. Eskiden tanıtmış olduğum, 2 yıl önce tanıtmış olduğum bir bisiklet modeli vardı. E-Sportive X. Aynı onun kadrosuna 29 inçlik dağ bisikleti jantları yerleştirilmiş. İşte ona göre bir de motor, yeni bir motor var işin aslı. Aslında o motor için geldim daha çok. ep800 denen de bir motoru var üzerinde. Yine işte kadro içi batarya, bildiğiniz özellikler. Eğer içeride imkan varsa arkadaşlardan rica edeceğim. Belki tanıtmam için yardımcı olurlar. O sırada da demin vitrinde gördüğüm birkaç model daha var. Onları da elimden geldiğince size göstermeye ve tanıtmaya çalışacağım. Hadi isterseniz lafı uzatmadan içeriye geçelim. Pazar günü yoğun bir trafik var. Avcılar'da tam böyle trafiğin ortasında bir yer. Aslında bu kadar kalabalık olmuyor ama tatil günü olması nedeniyle. Evet, girişte hemen bir Countryman gördük. Bir Milya var. Evet, tanıttığım çoğu model burada var aslında. CRT Trail var. Bakalım elektrikli modelleri de tanıtabilecek miyiz? İzin alabilecek miyiz? Townsman de burada gayet güzel duruyor. Evet, çok uzatmayalım lafı. Evet, bisikleti buldum arkadaşlar. 43 kadrosu Kifuka X'in. Racing Ray Schwalbe'nin bir modeli 29x225 tubeless ready jantlarıyla beraber geliyor. Bu dağ bisikleti lastikleri görmüş olduğunuz gibi. ep8 olduğu üzerinde kadrosuna da yazılmış. EP8'in farkı arkadaşlar bizim E-Step 8000'den veya 7000'den 85 Nm torku var ve gayet verimli bir motor. Evet, buraya hemen gözümüz çarptı. Suluk kafesi delikleri var. Burası anahtar girişi. Aynı E-Sportive X'in kadrosuna çok benzer bir kadro. Buradan da bataryası geliyor arkadaşlar. Gidondan kilitlemeli bir ön maşası, amortisörlü maşası var ve bu havalı bir maşa. RockShox'un Silver diye bir modeli, bakarız birazdan. Orada ön tarafta yazıyor her şeyi. Dağ bisikleti olduğu için böyle kısa bir gidon boğazı tutuyorlar. Bunlara Uno 30 mm gibi bir şey deniyor. 3 santimlik bir gidon boğazı. Burada işte mod ayarlayıcısı var. Yeni bir monitör. Deore XD ve vites değiştiricileriyle beraber geliyor. Buraya anahtarı da takılmış. Şimdi burası açma kapama yeri.
Bu 43 kadrosu arkadaşlar. 43'ün yanında 48 ve 53 kadro var. Aslında bu 43 bile 29 inç tekerlekte, jantta oldukça büyük bir kadro. Mesela ben 1.80'im, bana herhalde 48 biraz daha iyi olur. Selle Royal'in jantı var. Biraz bunda aktarıcı organların oranlarından bahsedersek 11 vitesli bir bisiklet arkadaşlar. 11.50 rublesi ve 38 dişli de ayna kolu mevcut. Bu yıl aslında vites takımı olarak şurada da gözüküyor. İsterseniz şuradan da göstereyim size. Cues U8000 Shadow Plus denilen bir yeni arka aktarıcıyla geliyor ama benim şaşırdığım, daha sonra bunları daha net öğreneceğiz. Deore XT olarak bir arka aktarıcısı var aslında üzerinde. Şurada EP8 yazısı gözüküyor. Biraz ışıklandırma nedeniyle gölgeler var. Ve bu turkuaz renkli bir bisiklet, koyu turkuaz renkli bir bisiklet diyebiliriz. Burada aynı Sportive X serisinde olan X işareti de var. Bu bir Kifuka X arkadaşlar. EP8 motorlu, 250 wattlık 85 Nm torklu bir motor. Bunlarda tabii hem tork sensörü var hem de bunun yanında kadans sensörü de var. Gayet gelişmiş bisikletler bunlar. Bir de bu E-Sportive X'in Pro modeli geliyor arkadaşlar bu yıl. O da 28 jantlık lastikleriyle geliyor tabii. Onda Pro olmasının nedeni de onda da motor değişmiş. Değişen motor ne olmuş? EP600 serisi motor gelmiş. Bu EP8 veya ep800 diye geçiyor. O da EP600 diye geçiyor veya EP6 diye geçiyor. Onun da farkı biraz daha uygun maliyetli bu EP8'e göre ama gene de 85 Nm tork veriyor. Bu tork tabii ne yapacak? Sizin biraz daha çabuk hızlanmanızı sağlayacak. Aslında tork tork diyoruz ama bu büyük ihtimalle Watt'a da bir yansıması oluyor. Yani biraz daha fazla güç hissedeceksiniz. Her ne kadar 250 wattlık bir motorunuz olsa da. 25 kilometreden sonra da hızı kesecek, her zaman bunu söylüyoruz. Gördüğünüz gibi sokma milli jantlarımız. Aynı zamanda da büyük bir rotorumuz var. Yüksek 180'lik bir rotor kullanılmış. Arkada yine 160'lık bir rotoru var. İsterseniz şuradan hemen şu maşayı söyleyeyim. RockShox 35 Silver Taper havalı. Gidondan kilitli. Arka vitesi Shimano Cues U8000 Shadow Plus demiş. Belki de bu XT'nin bir versiyonu arkadaşlar. Tam böyle net olarak okuyamadım. Onun için bir şey diyemeyeceğim size. Bataryamız 504 wattlık büyük bir batarya. Bu batarya bence yeterli bir batarya. Yani bu bisiklet gene o bataryayla 80-90 kilometrelere gelecektir büyük ihtimalle. Biraz kalın lastikli olması nedeniyle belki biraz azalabilir ama çok da azalmaz. Çünkü büyük bir batarya hakikaten. Frenlerimiz Shimano MT420 4 pistonlu. Yani gayet iyi bir fren bu bisikleti durdurabilmek için.
Selemizde Selle Royal Essenza Kifuka X arkadaşlar, işte bu. Henüz 48 kadrosunu herhangi bir bayide göremedim. Fiyatları da şu an daha 2023'ün Aralık ayındayız. Bitmek üzere 2023. Şu an bile 110 bin liralar civarında bir fiyatta, herhalde bir dahaki seneye daha da yüksek fiyatlara çıkacak, öyle gözüküyor maalesef bu bisiklet. 50 rublede 50 olması bayağı arazi şartlarına göre zorlayacak, diklikteki toprak arazileri bile çıkmanızı sağlayacak. Zaten ayna kolu da 38 tutmuşlar. Mesela bu oranlar E-Sportive X Pro'da daha farklı. Ayna kol biraz daha büyük, 44. O zaten 10 vitesli bir bisiklet. Burada da yanlış hatırlamıyorsam 11'e 42 gibi bir rublesi var onun. Böyle 50'li bir rublesi bulunmuyor. Gerçekten gayet şık bir bisiklet. Artık böyle ucuz bütçeli videolar çekmekle 2024'e gireceğim. Bunları satın almak çok kolay değil. Çok pahalı bisikletler çünkü. Şurada bisikletin ağırlığı 21.1 kilogram olarak yazıyor. Genelde bunu soruyorsunuz bana. Üretim yılı 2023, Manisa, Türkiye, Accell bisiklet. Ne zaman gelecek EP800'ler derken en sonunda geldi. Şuradan da arkadaşlar şarj edebiliyorsunuz. Veya isterseniz de bataryasını da çıkartıp anahtarıyla yanınıza alarak şarj edebiliyorsunuz. Anahtar iki tane geliyor. Aman ha, bu bisikleti eğer alırsanız anahtarlarını sakın kaybetmeyin. Bunları tekrardan yaptırmak çok zor. Arka jantta gene sokma milli. Bu sokma milli olması daha sonradan bisikletin lastiğini söküp taktığınız zaman ayar gerektirmemesi açısından iyi oluyor. Evet, Presta'da Sibop kullanılmış. Buraya kadar gelmişken hemen bizim Kifuka X'in yanındaki Loop'u da göstereyim size. Loop bisiklet arkadaşlar aslında Türkiye'de üretiliyor. Dilovası'nda bir elektrikli bisiklet fabrikası açtı. Kron Bisiklet. Orada bu bisikletleri üretmeye başladı. Bu bisikletin de özellikleri burada arkadaşlar çok da böyle şey değil, detaylı olarak yazılmamış ama Vinka marka bir motoru var. Bunun da torku 80 diye hatırlıyorum. İyi bir torku vardı bu motorunda. Fena bir bisiklet değil. Bunun maliyeti daha uygundur. Tahminimce 60 bin lira civarındadır bu bisiklet. 29 x 2.25 CST Patrol lastikleri var. Mesela arka ayaklığı da var bu bisikletin. Kifuka X'te olmayan bir özellik. 9 vitesli bir bisiklet. Şöyle bir monitörü var üzerinde. Bir de onun da arka değiştiricisine falan bakalım. Ben bunu olmazsa videonun altına bu bisikletin özelliklerini de yazarım. Shimano Deore arka aktarıcısı var. Bunun bataryasının da güçlü bir batarya, kapasitesi yüksek bir batarya olduğunu hatırlıyorum. Ama net olarak bilmediğim için şimdi bir şey diyemeyeceğim. Aşağı tarafa yazacağım birazdan bunu da.
Evet, bu da şık bir bisiklet eğer aralarında iki kat fiyat farkı varsa. Tabi bir tarafta Shimano'nun kullanılan ekipmanları da daha masraflı oluyor zaten. Asıl maliyeti de onlar arttırıyor. Ondan dolayı böyle. Evet, birçok güzel bisiklet var burada. Bizim merak ettiğimiz bisikletlerden biri de burada. Townsman ve 58 kadroymuş bu. Townsman'in 58 kadrosu gerçekten büyük bir kadro. Bu da böyle şehirli bir gravelimsi, bir yol bisikletimsi bir bisiklet ama çok şık tabi, dizaynları olsun, rengi olsun, hatları olsun. Biraz güneş olduğu için burası güzel çekemiyorum ama gerçekten güzel bir bisiklet bu da. Burada yine önceki yıllardan olan Carraro modelleri var. E-Sportif 6.2 bu. Yanında da E-Sportif X var. Hakikaten dediğim gibi Kifukalarla kadroları benziyor. Bunun üzerinde mesela 6100 motor var. Şimdi Pro olanlara EP600 motor geliyor. Hem de Di2 sistemli, otomatik sistemli, vites sistemli olarak Pro'su gelecek bu yıl. Bu da 6.1 E-Sportif. Burada da E-Flow var. Bunlarla ilgili zaten videolar kanalımda mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi Gravel 5.0 52 kadrosu. Bu 1.80 boya kadar aslında ideal bir kadro bu gravellerde. Ben 55'ini almıştım. Biraz bana büyük gelmişti. 52 kadro ideal olacaktır sizlere. Ve Kifuka 48 kadro, büyük ihtimalle de 27,5'luk. Evet. Benim de kullanmış olduğum bir bisiklet, severek kullanmış olduğum bir bisiklet. Bunda da 38 ayna kol var. Aynı Kifuka X'teki gibi. Arka dişlisi de 11.42 denmiş ama bunda büyük ihtimalle 11.50 var. Bu Kifuka'da da. Daha sonradan bunlara da çünkü büyük kaset kondu. Evet arkadaşlar, 11.50 bu da. Burada gene bir Gravel 5.0 var. Bu da 52 kadro. İkisi de aynı 52 kadro. Bir de çok severek kullandığım ve şu anda da bir hocamın çok severek kullandığı, işte binlerce kilometre yaptığı bir bisiklet. E-Time Mars. Bu da aslında çoğu zaman için yeterli. Her ne kadar 5000 serisi motorların tork gücü düşük olarak düşünülse de verdiği destek çoğu zaman insana yetiyor. Rahat, sorunsuz bir bisiklet olması nedeniyle bu E-Time Mars'ta her zaman için bence başlangıç olarak düşünülebilecek bir bisiklet. İstanbul'un en büyük bayilerinden biri olan House of Bike'a gelmişken sizlere Dahon Unio E20'yi de göstermeden gidersek ayıp olur. Bataryası bunun arkadaşlar sele borusunda. En hafif katlanır elektrikli bisikletlerden biri bu. Yaklaşık 16 kilo ama fiyatı da tabii biraz yüksek.
Gayet şık bir bisiklet. Bu Dahon Unio E20 9 vitesli bir bisiklet. Bataryası da 8.7 amperlik bir bataryaya sahip. Gene Loop'un Coaster modeli burada. Loop bu yıl bayağı piyasaya iyi giriş yaptı. Görmüş olduğunuz gibi port bagajı da kadroya entegre kaliteli bir port bagaj. Burada bizim tanıtmış olduğumuz Carraro E-Flex'i var. Ben de kullanmıştım. Güzel bir bisiklet. Bir de ön jant motorlu olan Carraro'nun E-Go 2.1 modelleri. Burada belki daha önceden görmediğimiz bir model arkadaşlar. Kendi üzerinde elektrik motoruyla gelen bir bisiklet. 3 tekerlekli bir bisiklet bu. Ben bunu Bike ile çekip tanıtmaya çalıştım size. Ön jant motorunu Bike'den alıp da takmıştık. Bu kendi üzerinde geliyor. Bunun adı Carraro E-Pack modeli arkadaşlar. Bu da aslında tatil yerleri için, çarşı pazar alışverişleri için, öyle kitle falan uğraşamam diyenler için belki de iyi bir seçenek olabilir. Ama tabii ki bunların fiyatları biraz yükseğe geliyor. Gene böyle bir E-Lorry modeli var. Bu da daha çok kargo taşımacılığı için kullanılabilecek bir model. Ön jantımız 20 jant. Arkada da büyük ihtimalle 26 janttı bu bisikleti, öyle hatırlıyorum. Evet, 14-28 rublesi var. Bu E-Line serilerinin bataryaları hep arkadaşlar 396'lık, yani 11 amperlik 396 wattlık bataryaları var. Bu E-Life'da falan da öyle. Evet, hatta bakalım buranın bataryası da buraya bir 418 demişler E-Line EPK, ama genelde 396 E-Line serisinin bataryaları, öyle aklınızda kalsın. Bu E-Comfort falan hep E-Line serisi. Yani bir tık daha düşük. Bunların motorları Shimano motor değil. Ama fiyatları da biraz daha uygun. Bu E-Lorry hakikaten şık duruyor. Biraz yük taşımak için de görmüş olduğunuz gibi kadroya entegre sağlam bir port bagajı var bu bisikletin. Evet, bir gelişte epey bir model tanıttık. Kifuka X'e niyet etmiştik. Sağ olsunlar arkadaşlar da yardımcı oldular, izin verdiler. Böylelikle bu modelleri sizlere tanıtma fırsatı bulabildim. Çünkü bunlara yetişmek imkansız. O kadar çok model alıp denemek, bunları bir yerde işte muhafaza edebilmek, sonra bunu almaya istekli birini bulup da ona satabilmek. Artık çevremde herkesin bisikleti oldu. Çevremde de kimse kalmadı işin açıkçası yani. Evet, burada katlanır bisikletler.
Bölümü, graveller bölümü. Buraya uzun bir vakitte gelmek lazım. Ben yoldan geçerken bir uğrayayım bakayım dedim. Bir gün daha detaylı bir çekim yaparız olmazsa burada. Çünkü birçok model var. Şimdi Kifuka X'imizin yanına gidip kapanış yapalım. Evet. 11 vitesli Deore XT gözüküyor. Gerçekten güzel renkler olarak, dış görünüş olarak. Hatta elcikleri bile kaliteli elcikler seçilmiş. Kullanıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. Burada 43 ve 53 kadrosu var. 53 gerçekten büyük olacaktır. Böyle bir 85 üzerine falan anca hitap eder. 48 bence ideal. 43 bile çoğu insanı kurtaracak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, 2024 gelmeden Kifuka X'i 2024'ün yeni elektrikli bisiklet modeli olan Carraro Kifuka X'i sizlere tanıtmak istedim. İçeride tabii ışıklandırma nedeniyle biraz görüntü çok iyi çıkmamış olabilir. Bunun için özür diliyorum sizlerden. İleride belki Accell Bisiklet Fabrikası'na da gidebilirsem yazın bisikleti size daha net göstermeye çalışacağım. Tabii sürüşle ilgili bir bilgi veremedik. İleride deneme imkanım olursa da yokuş testlerini, hızlanmasını, bu EP8'in özellikle E-Step 8000'den ve 7000'den olan farkını dilimin döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Çünkü uzun süredir E-Step 8000 ve E-Step 7000 kullanıyorum. İlla ki bir farkı vardır ama acaba bizler için o kadar şart mı değil mi? Bu kadar masrafa çıkmaya gerek var mı diye sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bir başka elektrikli bisiklet videosunda görüşmek üzere. Hepinize İstanbul'dan saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Güle güleyin arkadaşlar. Hoşça kalın.